Merhaba, ben Panda Memo. Annem Melek, babam Sinan ve ablam Mine ile yeni maceralarımızı keşfetmeye hazır mısın?
Panda Memo hem tatlıdır hem biraz haylaz. Yerinde duramaz, haydi sen de oynar mısın Panda Memo'yla? Panda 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 Memo.
Yay!
Hmm, çok güzel bir gün. Hemen kahvaltımı yapıp Ozan'la buluşayım. Günaydın abla.
Günaydın Memo. Dişlerini fırçalamayacak mısın Memo?
E, daha dün fırçaladım ya.
Ama her gün fırçalaman gerekiyor Memo.
Merak etme. Fırçalamazsam bile bir şey olmaz benim dişlerime. Bak. Ee. <laughs> Her sabah her sabah diş mi fırçalanırmış? <laughs> Bu da nedir? Aa, acaba içinde ne var? Umarım hayal ettiğim şeydir. Vay, gerçek bir hazine. Hmm, en sevdiğim şekerlerim buradasınız. Harika. Çok da tazeymiş şekerler.
Günaydın Memo. Kahvaltını yapmadan önce şeker yemesen daha iyi olur.
Ama baba, çok güzel bunlar.
Çok şeker yiyorsun Memo. Dikkat et biraz.
Haklısın babacık ama durduramıyorum kendimi.
Ne yapıyorsun Memo?
Hiç. Şey, bir şey düşünüyordum.
Ağzının çevresi çikolata olmuş Memo. Ayrıca kutuyu da görebiliyorum buradan.
<laughs> Almak ister misin?
Almayayım. Daha kahvaltı bile yapmadım. Bence sen de bu kadar çok şeker yememelisin.
Bir iki tane daha yiyeyim bırakırım zaten. Ama artık bir iki mi olur, üç dört mü olur? <laughs> Leziz.
Onların hepsini hemen bitirmek zorunda değilsin Memo. Üstelik sabah da dişler fırçalanmamış.
Bugün fırçalamadım evet. Ama hemen bir şey olmaz ki herhalde. Ayrıca bu şekerler çok güzel anneciğim.
Oğlum, bu şekerler zaten senin. Ama böyle çok yersen zararlı olur. Ayrıca dişleri de her gün fırçalaman gerekir. Şimdi bu kutuyu saklıyorum. İstediğinde az az veririm.
Nereye sakladı acaba şekerleri? Hmm, eh, burada da yok. Hmm, burada da değil. Hmm, nerede olabilir? İşte! Saksının arkasına saklamış. Hmm, hmm, adeta ağzımda dağılıyor. Bu sefer daha iyi saklamış anlaşılan. Acaba nerede bu sefer? Ah, işte buradasın. Az daha göremiyordum seni. Ama yine beraberiz işte. Hmm, yumuşacıklar. Hmm, harika. Hmm,
Memo, hadi gel. Bir tane şeker al bakalım. Memo'yu gördün mü Mine? Bütün gün bu şekerlerin peşindeydi. Bir tane yemesine izin vereceğim.
Bence çok geç kaldın anne.
Ah! Koca kutuyu bitirmiş. Ah Memo. Memo, oğlum iyi misin?
hmm. Hem karnım hem de dişim ağrıyor.
Bir kutu şeker yemişsin Memo. Ağrır tabii.
Hadi hemen doktora. Oradan da dişçiye gideriz.
Hmm. Hemen gidelim. Çok acıyor dişim de. Hiç kusura bakmayın güzel şekerler. Daha yeni fırçaladım dişimi. Üstelik bugün çok fazla şeker yedim zaten. Bir süre sizden uzak dursam iyi olacak. Hmm. Ayrıca diş fırçalamanın da ne kadar önemli olduğunu öğrendik. İyi bir uykuyu hak ettik. Herkese iyi uykular.
Panda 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 Memo.